Merhaba, Mustafa Usta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi pide yapacağız. yedi su bardağı unumuz, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker ve de ben bolca maya attım. Havalar soğuk olduğu için ben üç yemek attım. Kaşığı maya attım. İsterseniz siz hava sıcaklığına göre bir ya da iki atabilirsiniz. İlk başta döktüğüm su iki su bardağı suyu döktüm birden ve üçüncü bardak yanımda yedek olarak kullanacağım. Lazım oldukça azar azar ekleyeceğim arkadaşlar. Toplam içine giden su iki buçuk su bardağı ekledim. Hamuru gördüğünüz gibi biraz kabın içinde yoğurduk ve daha sonra tezgaha alıp orada iyice yoğurdum. Hamur topladıktan sonra bezeler haline ayıracağız. Bu hamurdan iki üç çeşit bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Hem Ramazan pidesi yapacağım. iki tane ve diğer kalanı simit veya da açmaya benzeyen bir şey yapacağım. Bakalım hangisi daha iyi hoşuma gidecek, onu sizlerle paylaşacağım. İlk beze hamurumuz hazır. Ramazan pidesi yapacağız bunu. Büyük yaptık biraz. Biliyorsunuz zaten ilk ortalama iki yüz elli gram mı beş yüz gram civarı yapıyorlar her tanesini. Biz de tahmini tartı o bir şey, yani o civarlarda bir şey. Diğer kalan hamurumuzu da küçük poğaça hamuru gibi küçük bezeler şeklinde yuvarlayacağız. Beyaz hamurdan simitler nasıl olur ve de açma nasıl olur diye sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Ve de arkadaşlar bu Ramazan pidesini lütfen günlük olarak tüketin ki ertesi güne kaldı mı maalesef tadı biraz değişiyor, bilginiz olsun. Çok kötü değil yani tadı. Onu da bildireyim size. İlk ekmeğimizi bu şekilde açtık. Eşit bir şekilde olsun diye üstüne biraz, kenarlarına biraz da bastıralım. İkinci ekmeğimiz de hazır. Arkadaşlar burada bir püf noktası var. Sizler de daha iyi yapmanız için o dakikaya gelince sizlere de ayrı ayrı anlatacağım. Ve şu anda biraz sıvı yağla hamurların üstüne sürüp gördüğünüz gibi açma hamuru gibi açıp içine biraz kaşar koyacağız. Bir tarafını katladık ve sonra yuvarlıyoruz.
Yuvarladıktan sonra diğer ucunu açıp onu kapatıyoruz. Bunlar gayet iyi ve hoş, güzel oldu. Simitler de beyaz hamurdan olduğu için gayet de iyi, lezzeti yerinde. Bu şekilde isterseniz zeytin, isterseniz patates, isterseniz peynir, yani kaşar, aklınıza ne gelirse onu içine atabilirsiniz. Ben patates haşlama yerine direkt hazır olan kaşarımızı kullanıyoruz. Bu hamur gayet iyi, hoş, güzel. Hiçbir problemi, bir sıkıntısı yok. Bunu da son olarak bu şekilde yapıyoruz ve diğer iki hamuru da simit yapacağız. Gördüğünüz gibi ucunu açıp diğer hamuru katıp sonra bağlıyoruz. Ortadan tutup salladığınızda yuvarlanıyor hamur. Gördüğünüz gibi birinci simitimiz hazır. Bu da ikinci simitimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sizlerden bir ricam var. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız zili lütfen açmayı unutmayın. Simitlerin hamuru zaten gerçekten çok iyi, yumuşak olduğu için suya batırıp da susama batırmaya gerek yok. Direkt susama batırdığım için yapışıyor. Hiçbir problem yok burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk başta iki tane yumurta sarısı, her bir ekmeğe bir yumurta sarısı ayırın ki ilk önce yumurta sarısını ayırıp üstüne sürün. Ondan sonra dilimleyin. Daha makbule olacak. Hamurlarımız pişti. Birinci ekmeği zaten bitirdik. Tepsiyi de bitirdik. Çok şükür. Simitler de bu şekilde. Yerlere afiyet olsun. İzleyenlere teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.